Herkese merhaba. Bugün güzel bir haber için sizlere seslenmek istedim. Biliyorsunuz tip bir diyabetliler için yıldızın parladığı, aslında güneşin doğduğu demek daha doğru, en büyük an insülinin bulunuşu. Ama ondan sonra gene en önemli ilerleme diye kabul edebileceğimiz, yani yıldızların parladığı ikinci belki büyük an sensörlerin kullanılmaya başlanması diyebiliriz. Çünkü hepinizin yakından bildiği gibi sensörler yalnızca glikoz ölçümünü sağlayan sistemler değil. Onun ötesinde diyabetin dilinden, matematiğinden anlamayı sağlayan ve otomatik insülin pompaları gibi çok yeni gelişmelere kapı açan sistemler. Bizler de yedi yıldan beri Türkiye'deki tip bir diyabetli çocuklar ve tabii tüm tip bir diyabetlerin sensörlere kavuşmak hakkı olduğunu ısrarla söylüyoruz. Bunun için büyük bir mücadele verdik. Birçok insanın katkısı var, birçok insanın emeği var. Başta sizler olmak üzere birçok dernek, birçok vakıf, birçok diyabet uzmanı, birçok diyabet emekçisi diyelim, hep beraber uğraştık. Aslında dünyanın birçok ülkesinde bu iş kolay oldu. Bizim ülkemizde ise onlarca görüşmeye, onlarca konuşmaya, onlarca toplantıya, onlarca rapora rağmen işler biraz yavaş ilerledi. Ama geçmişi geride bırakmaktan yanayız. Geç olsa da son bir haftadaki gelişmeler ülkemizdeki on sekiz yaşın altındaki tip bir diyabetli çocuklara, daha doğrusu iki on sekiz yaş altındaki, iki on sekiz yaş arasındaki tip bir diyabetli çocuklara sensör desteğinin S U T kapsamına alındığını yani gösteriyor. Tabii henüz resmi bir açıklama yok. O yüzden elimizdeki bilgiler güvenilir olmasına rağmen ayrıntılara pek girmeyeceğim. Ama şundan eminiz, ülkemizi yönetenler son zamanlardaki seslere kulak verdiler ve kendi değerlendirmeleriyle Sağlık Bakanı, Maliye Bakanı, Sosyal Güvenlik Bakanı ve devletimizin en üst düzey yöneticilerinin onayıyla e, ülkemizdeki tip bir diyabetli çocukların hakkını sonunda teslim ettiler. Şu andaki güvenilir bilgilere göre iki on sekiz yaş grubundaki tüm tip bir diyabetli çocuklara ayda yaklaşık olarak üç bin beş yüz, rakam da henüz kesinleşmiş değil ama üç bin beş yüz ve üstünde olacağını e, biliyoruz. E, ayda üç bin beş yüz lira sensör desteği yani verilecek. Tabii niye iki on sekiz yaş denebilir? iki yaşın altında sensörlerin onayı olmadığı için. Yoksa aslında biliyorsunuz iki yaşın altında kullanılmalarının bir sakıncası yok. Tip bir diyabetli çocuklar için sensörlere kavuşmak çok önemli bir yani gelişme. Hepimiz için çok önemli bir gelişme. O yüzden ben bunu önemli bir dönüm noktası olduğunu yani düşünüyorum. Ülkemizdeki tip bir diyabetli bakımı bakımından. Ayrıntılar daha sonra belli olacak. E, şu andaki bilgilere göre bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren bu kararın uygulanacağını e, yani biliyoruz. E, ve gerçekten tekrar tekrar söyleyelim, hem heyecanlı yani hem sevinçliyiz.
Ben daha önceki e, konuşmalarımda eğer bir gün Türkiye'de sensörlerle ilgili olumlu gelişme olursa e, buna çocukların mutluluğu ve sağlığı için sevinen bir babanın ikinci en büyük sevinci olacağını söylemiştim. Gerçekten de e, son yirmi dört saatte, kırk sekiz saatte bu hislerle yani doluyum. Tabii sensörlerin on sekiz yaşın altına sağlanması, on sekiz yaşın üstünün genişletilmesiyle ilgili çabalarımızın gerekli olduğunu yani gösteriyor. Bir ikincisi e, ödeme miktarının artırılması, yani e, sensörleri tümüyle, yani tüm e, masrafların S G K tarafından karşılanmasının e, mümkün olacağı günleri de e, için uğraşmaya yani devam edeceğiz. Öte yandan konu yalnızca sensörler değil, ülkemizdeki tip bir diyabet bakımının güçlenmesi için, ailelerin stresinin azalması için, gece uykularının düzelmesi için sensörler çok büyük bir adım. Ama onun yanında diyabet ekiplerinin geliştirilmesi, tip bir diyabetlilere randevu sisteminde daha fazla vakit ayrılması, her diyabet ekibinde bir diyetisyen olması ve yalnızca diyabetle, yalnızca o ekibin parçası olarak çalışması gibi ve eğitim programlarının güncellenmesi gibi adımlara ihtiyaç var. Biz bunları da başaracağımıza inanıyoruz. Sensörlerin bu şekilde ödenmesini önemli bir motivasyon olarak görüyoruz. Tüm emeği geçenlere tekrar tekrar yani çok teşekkür ediyoruz. Hepinize sevgiler diliyorum. Sevgili tip bir diyabetliler, sevgili Türkiye'deki tip bir diyabet ekipleri, aileler, anneler, babalar, kardeşlerim, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.